Şu an elimde Xiaomi'nin en son çıkarttığı tableti Pad yedi Pro var dostlar. Bu tableti kanalımızda zaten inceledik. Yani bu videonun konusu değil. Bundan çok daha iyi olan ve yakında piyasaya sürülecek olan Pad yedi Ultra dostlar. Bu uygun fiyatlı bir tabletti. yirmi dört yirmi beş bin liraya kılıfıyla sattı adamlar. Yani gerçekten kılıfıyla beraber sattılar ve bu kılıfın kendine ait bir klavyesi olması, yani çok kolay bir şekilde tak çıkart yapılabilmesi büyük avantajdı. Birçok öğrenci tarafından da tercih edildi. İçerisinde Snapdragon sekiz S Gen üç var dostlar Pad yedi Pro'nun, ama Pad yedi Ultra'nın içerisindeki Snapdragon ailesini kıskandıracak bir yonga seti. İzlemeye devam edin. Ben beetekno'dan Serdar ve başlıyoruz. Şimdi Pad yedi Pro'nun özelliklerini bir yenileyecek olursak I P S L C D on bir nokta iki inçlik bir ekrana sahip, iki bin yüz otuz altı üç bin iki yüz piksel, sekiz yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyor ve yüz kırk dört hertzlik bir ekran yenileme hızı var dostlar. RAM seçenekleri de sekiz on iki gigabayt şeklinde, depolamada beş yüz on ikiye kadar gidiyor. Batarya kapasitesi sekiz bin sekiz yüz elli miliamper ve şarj hızı da altmış yedi watt dostlar. Gayet hızlı bir şekilde şarj olabilen bir tablet. Kameralarına çok değinmek istemiyorum. Tabletlerde kameranın çok önemli olduğunu düşünmüyorum. En fazla eğitim esnasında belge tarattırırsınız ya da bir hani şöyle kendinizi tarattırmak için kullanırsınız. O yüzden hiç o topa girmeye gerek yok. beş yüz gram ağırlığa sahip bir tablet ve fiyatı da dediğim gibi oldukça uygun dostlar. beş yüz euro ülkemizde de herhalde yirmi altı yirmi yedi bin lira civarına kadar satılıyor. Şimdi Pad yedi Ultra'nın öne çıkan özelliklerine değinmek istiyorum. Bakın on dört inçlik kocaman bir ekranla geliyor. Bu MacBook Pro'ların ekranı gibi düşünün. Yani gerçekten MacBook Pro kullanıyorsanız on dört inçlik onunla eşdeğer bir deneyim yaşayacaksınız ekran konusunda. Hatta belki de daha iyi. Neden? Çünkü Pad yedi Ultra'da O L E D bir ekran var dostlar ve bu O L E D ekran bin altı yüz nit parlaklık seviyesine kadar çıkabiliyor. yüz yirmi hertz yenileme hızı yeterli. yüz kırk dört hertz abartı zaten. Neden abartı biliyor musunuz? Hadi diyelim ki oyun performansı için aldığınız Pad yedi Pro'yu. Arkadaşım Snapdragon sekiz S Gen üç yüz yirmi F P S destekleyen bir oyunda yüz yirmi F P S'i doğrudan kolay kolay alamıyor ki. Mesela P U B G Mobile'de yüz yirmi F P S desteklemiyor. Sadece Standoff iki benzeri daha böyle düşük sistem özelliklerine sahip rekabetçi takım savaşı oyunlarında yüz yirmi F P S destekliyor. Genshin'i zaten kırk altmış F P S arası açıyor. Yüksek ayarlara getirirseniz o da bir süre sonra artık ısınmaya bağlı olarak daha da düşen bir performans seyrediyor. Ama buradaki Pad yedi Ultra'daki Yonga seti artık çok çok daha iyi bir Yonga seti dostlar. Xiaomi Ring O bir üç nanometre üretim teknolojisiyle üretilen bir chipseti. X-Ring diye mi okunuyor artık, tam nasıl telaffuz ediliyor, yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın. Gerçekten AnTuTu puanlarına baktığımız zaman Snapdragon'un sekiz Gen Elite serisiyle yarışabilecek bir chipset gibi duruyor.
Ve bu Xiaomi'nin çok büyük bir adımı. Burada yapmak istediği en önemli şey kendi ekosistemiyle bağdaşık bir yonga seti kullanmak ve kendi ekosistemini, HyperOS ekosistemini daha iyi geliştirip kendi sürümleriyle entegre bir şekilde kullanabilmek dostlar. Bu Snapdragon'a bağlılığını ortadan kaldırarak daha uygun fiyatlı modeller üretebilmesini de sağlayacak. Nasıl Dimensity modeller Snapdragon modellere göre çok daha uygun fiyatlı oluyorsa yeni bir chipset, yeni bir yonga seti, yeni bir grafik birimiyle daha daha uygun fiyatlara ürün alabileceğiz dostlar. Çin pazarında gerçekten bu teknolojiler çok çok hızlı ilerliyor. Abi batarya tarafına gelecek olursak Pad yedi Pro'da sekiz bin sekiz yüz elli miliamper batarya varken Pad Ultra'da on iki bin miliamper batarya var ve yüz yirmi watt hızlı ultra artık turbo şarj olabiliyor dostlar. Kamera özellikleri birbirinin aynısı. Pad yedi Pro'da neyse Ultra'da da aynı dostlar. Oraya çok takılmayın. Tabletlerde ben bu arada ses performansına çok önem veririm dostlar. Pad yedi Pro'da dört tane hoparlör bulunurken Pad yedi Ultra'da sekiz tane hoparlör bulunuyor. Bu da sizi evde, bahçede bir film, dizi izlerken gerçekten ciddi anlamda yüksek ses verebileceği anlamına geliyor dostlar. Kalınlık anlamında kesinlikle Pad yedi Pro'dan bir milim falan daha ince diyebiliriz. Ağırlık konusunda da yüz yüz on dokuz gram daha ağır dostlar. İkisi de HyperOS iki ile gelecek ve hücresel bağlantı yok. Tamamen Wi-Fi olacak dostlar. Fiyatına gelecek olursak otuz beş otuz altı bin lira başlangıç fiyatıyla satılacağı söyleniyor ama buna vergiler falan eklenince kırka elliye çıkabilir mi? Muallak. Yani yedi yüz euro falan başlangıç fiyatı var. Onu söyleyeyim ben size. yedi yüz euro, sekiz yüz dolar civarında başlangıç fiyatından söz ediyorlar. Pad yedi Ultra'nın şu an internette çok fazla incelemesi yok. Birkaç tane Çinli kanaldan bulduğumuz inceleme videolarını zaten biz karşınıza getiriyoruz dostlar. Ama gerçekten çok ince, çok zarif ve bilgisayar gibi bir tablet karşımızda diyebiliriz. Bu tablet hangi kullanıcılara hitap ediyor derseniz, bir tableti kullanırken gerçekten laptop, notebook hissiyatı yaşamak isteyenlerin tercih edeceği bir model. Yoksa öğrencilerin doğrudan hani böyle üst seviye bir model kullanmasına gerek var mı? Bu biraz tartışılır. Şimdi bu tarafta Pad yedi Ultra'nın yapay zeka yetenekleri ve T A P S değeri çok daha fazla olduğu için birazcık daha böyle profesyonel tarafla uğraşanların, hani sosyal medya işiyle uğraşan veya yapay zekayı çok sık kullanan kişilerin tercih edeceği bir model olmuş. Yani özellikle bir de klavye taktığınız zaman on dört inçlik bir MacBook Pro ayarında, yani gerçekten bir MacBook Pro ayarında. Tabii ki o taraftaki ARM tabanlı M dört serisi gibi profesyonel işleri daha destekleyebilecek konumda değil bu Yonga seti ama iş yapar. Yani özellikle ekran gerçekten iş yapar dostlar. İnternette araştırdığım kullanıcı deneyimleri ve yorumları zaten profesyonel kullanıcılar ve içerik üreticileri için tasarlanmış bir cihaz olarak görüyorlar. Çünkü büyük on dört inçlik bir ekranda hani doğrudan dokunmatik bir şekilde oyun oynuyorum desen gerçekten o kadar büyük bir ekranda tablette oyun oynamak çok zordur. bin altı yüz nit seviyesine ulaşması demek de zaten bir tasarım yaparken renkleri en canlı şekilde görebileceğiniz ve farklı ortamlarda çalışırken Bu ekranın sizi çok memnun edeceği anlamına geliyor. Gerçekten güzel. Yani Pad yedi Ultra X-Ring O bir Yonga seti piyasada ses uyandıracak gibime geliyor ve Xiaomi'nin bunu da kolay kolay salmayacağını ben düşünüyorum, biliyorum dostlar. Abi ortak özelliklere değinecek olursak her iki tablette de en yeni Wi-Fi yedi ve Bluetooth beş nokta dört gibi modern bağlantı standartları desteklenmekte dostlar. Yani bu da zaten geleceğe dönük bir yatırım. Wi-Fi yedi şu an uzun yıllar işimizi görecektir. Ancak Ultra'nın U S B üç nokta iki Gen iki portu on gigabit, Pro'nun U S B üç nokta iki Gen birine göre beş gigabit, iki kat daha hızlı. Yani Ultra'da giriş özellikleri de kesinlikle hızlandırılmış dostlar. Dedik ya, içerik üreticilerine odaklanan bir model olduğu için on gigabit'e kadar çıkartmaları oldukça güzel olmuş. Burada da yani benden tebrik kazandı diyebilirim. Ya ben neden heyecanlanıyorum? Ben şimdi uzun süredir iPad Pro kullanıyorum dostlar. Özellikle not alırken, çalışırken ve oyun oynarken dokunmatik ihtiyacımı kesinlikle hala şu an iPad Pro M ikiden on bir inçlik bir M iki model iPad Pro'dan görmek benim işime geliyor. Xiaomi Pad yedi Pro gerçekten uzun süre sonra Android'e geçtim. Benim memnun etti. Bir problem yok. Ama bu tarz üst seviye bir Android'e tekrardan dönebilirim. Ee, tabii ki bu Türkiye'deki satış fiyatları da bu konuda önemli olacaktır ama şu O L E D ekranı deneyimlemek istiyorum. bin altı yüz nite kadar çıkan bir O L E D ekran ve yeni teknoloji bir Yonga seti, on çekirdekli bir Yonga seti. Benim de hani merak etmediğim bir teknoloji değil. Çünkü test sonuçları, AnTuTu değerleri kesinlikle Snapdragon sekiz Elite ile yarışabilecek bir Yonga seti olduğunu gösteriyor. Ve bence bu Yonga seti kesinlikle batarya performansı konusunda da olumlu sonuçlar verecektir dostlar. Şimdi batarya kısmını birazcık açacak olursak kesinlikle Pad yedi Pro'nun sekiz bin sekiz yüz elli miliamperlik batarya kapasitesi kötü değil. Hızlı şarj olduğunu da söyleyebiliriz. yirmi dakikada yüzde kırka kadar şarj edebiliyor ve yüzde yüz şarj olması ortalama yetmiş seksen dakika civarında sürüyor. Tek şarjla da on dokuz nokta sekiz saate kadar, yani yirmi saate kadar video oynatabiliyorsunuz dostlar. Tabii ki bu değerler fabrika verileri ama biz bunu canlı canlı zaten kendimiz kullanarak test ettik. Gerçekten dedikleri saatlere ekran parlaklığını biraz kısarak, ses seviyesini biraz düşürerek ulaşabiliyorsunuz dostlar. Ultra'nın daha büyük bataryası, daha büyük O L E D ekranı ve potansiyel olarak daha güçlü çipi için gerekli bir dengeleme için ancak batarya performansını, yani miktarını arttırmamız, arttırmaları gerekiyordu. Bunu da zaten on iki bin miliampere çıkartmışlar. Şimdi burada herkes şunu bekliyor olabilir. Şimdi bu Pad yedi Ultra'nın daha büyük bataryası var ama dostlar çok çok daha güçlü bir Yonga seti, bin altı yüz nite çıkabilen de bir ekranı var, O L E D ekranı var ve size şöyle söyleyeyim, on dokuz nokta sekiz saat demiştik ya video oynatma süresini Pad yedi Pro'da. Bu Pad yedi Ultra'da on altı nokta dokuz saat. Bu da çok normal. <laughs> Gerçekten çok normal. Çünkü Snapdragon sekiz Gen üç ve I P S L C D tamamen böyle batarya performansını arttırmak üzerine tercih edilebilen kombinasyonlar. Ama burada <laughs> her şeyin en üstünü tercih ederseniz batarya performansı bu kadar e, sağlıklı olmuyor. Bu MacBook tarafında da öyle mesela, laptoplarda kıyaslama yapacak olursak normal bir M dört ile M dört Pro arasında batarya performansı fark ediyor dostlar. M dördün daha uzun süre gittiği görülüyor. Çünkü neden abi? M dört Pro tarafında daha fazla G P U, daha fazla C P U var. Güç tüketimi doğal olaraktan daha fazla oluyor. Burada da yani on yedi saate kadar çıkartmaları bu on iki bin miliamperlik dengelemeyle bence olumlu. O L E D ekrana göre bence gayet iyi bir şarj süresi diyebiliriz dostlar. Evet, Pad yedi Ultra konusunda benim kadar heyecanlı mısınız bilmem ama ben karşınıza zaten ortalama kaç paraya çıkacağını getiriyorum. Bunların üzerine siz üç beş vergi eklersiniz, az çok tahmin edersiniz dostlar. Pad yedi Ultra çıkarsa almayı düşünür müsünüz? iOS kullanıyorsanız Android'e geçmeyi düşünür müsünüz? Ben gerçekten bunu düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Çünkü ben M iki kullanıyorum. Çok memnunum ama böyle bir teknoloji de benim işimi görebilir. Gerçekten görebilir. Dokunmatik ekranda kalemle en azından CapCut'ta daha profesyonel işleri sorunsuz yapabilecek, dört K video çalışabileceksem bilmiyorum, merak etmiyor değilim çünkü her şey çok güzel duruyor. Kurban Bayramınızda en içten dileklerimle kutlarım. Umarım sevdiklerinizle mutlu, huzurlu bir bayram geçiriyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.